Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Abdurrezzak hocamız ile Troll F C takımımızda ikinci maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Videomuzu inşallah beğenirsiniz. O zaman Troll F C ile maçımıza geçelim. Evet, geçtik. Rakibimiz kim? Ronin F C. Hadi bakalım. Bence bu maç dört bir veya bir sıfır bizim üstünlüğümüze biter. Tielemans, Coman. Coman. Vur kafaya. Gol. Ne dedim ama bir sıfır. Ay bir gol daha gelir mi? Coman. Coman. Kingsley. Gol. Ama aga be. Coman suçlanamaz kaleci arkadaşlar çıkardı. Mendy Werner. Hadi kazma. Hadi kazma reis. Vur. Hadi. Bugün atak yapacağız mı yine? Bale vur lan. Tutan yok seni, hadi Bale. Gareth Bale. Coman. Coman oley oley. Kingsley Coman. Şimdi bu hesaplamaya göre ikinci yarıda iki tane gol atıp farkı dört sıfır yenmeliyiz yani. Derken Gareth Bale. Gareth Bale. Abi çok kaçırdık. İlk yarımız bitti. Reklam gelecek değil mi arkadaşlar? Ama direkt çıkabiliyoruz. Araba reklamıymış. Very diyor. Hadi ikinci yarıda da iki golle bu iş biter derken Bale. Gareth Bale hadi. Gareth Bale. Ulan be bale. Ulan bale. No. Aga be, ama yeniyoruz. Sazı çalıyorum, hadi Bale. Hadi Bale, Gareth Bale. Bu adam adam. Bu adam adam gibi adam. <laughs> Varan mı? Varan, Varan mı atıyor bilmiyorum.
Bale hadi. Birden bir hat-trick gelir mi gelirse büyük olur. Maga be. Töremans kaçırdı bizden. Abi bir gol daha. Ama sıkıntı yok. Öndeyiz. Atsalar da bir şey olmaz. Valverde. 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 Hadi attı. Abi adam hayatının kurtarışını yapıyor bizim maçta ya. Maçımız da bitiyor. Kapacak giriyor. Burak Kapacak. Evet, maçımız bitti. Gareth Bale çok güzeldi. Cidden Bale yani klasını konuşturdu. Evet, yine bir reklam. Allah, ses geliyor. Ben buradan nereden çıkacağım? Ay, telif yiyeceğim. Neden telif yiyelim ki? Arkadaşlar isterseniz bu klasman yükseldik, evet. Oh oh, olur olur yeriz. on dört tane mi? on dört tane şeyim. Aha, bir şey dedi. Aa! Arkadaşlar bir kulüp daha açacağız. Hadi bakalım girelim kulübümüze girelim. Euro iki bin yirmiden Türkiye'mizi alalım. Elendik maalesef ki. Ama iptim ip. İp. Aa, konuşamıyorum Abdurrezzak Hoca gel. Abdurrezzak Hoca mı olsa? Değiştirebiliyor muyum ya? Türkiye bak, Türkiye'miz bakalım. Grup aşamasında mıyız? Aynen. İnşallah bir dahaki maçımızda bir saat var. Vay. Evet, şimdi dört üç üç A diyeceğiz her zaman. Yaz abi o zaman. Bu nasıl olur? Bu da olmaz. Şimdi iyi bu. Oy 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 oy. Ha. Bu olur.
Sola çık yok. Aa, bittik ya. Ben yine dört üç uçağımızı yapacağım. Tak Yusuf. Açık yok. Ben var ya ne yapacağımızı buldum arkadaşlar. Tek bir hamlemle takımı Champions League'e şamp, şamp, şampiyonluğa getireceğiz. dört beş bir olur mu? Olmuyor. Ee, abi iyi menajer yok. Hmm, bu. Ünler rahatça oynar. Ofansif orta sahamız Hakan Çalhanoğlu. Burada İrfan Can. Burada Uzi. Uzi Reis. Buraya T. Taylan. Çağlar. Meri. Zeki. Solbek. Solbek yok. Hmm. Rıdvan olsun. Kalecimiz de Uğurcan Çakır. Evet. Takımı da böyle yaptık şimdi. Transfer yapamıyoruz. O zaman uzmanlarımızı belirleyelim. Abi u, kaptanımız kaptanımız Çağlar Söyüncü. Penaltılarımızı Yusuf Yazıcı. Serbest vuruşluğumuzu Hakan Çalhanoğlu. Kornerlerimizi yine Hakan Çalhanoğlu'muz kullanıyor. Taktik. Kaleyi görünce vur gayet iyi. Ee, sadece hücum yapsınlar. Bekler ileri olsun. Defansa yardım etsinler. Adam markajı offside tuzağı olsun. Bunlar da gayet iyi. Başka ne seçelim bence. Şimdiki arkadaşlar hemen takımımıza gösterelim son olarak. Bir tane de hazırlık maçı yapalım. Takımın durumunu görmek için. Ha, tamam. Şimdi bizimkiler İtalya bizimkileri ezdi biçti dövdü. İtalya'ya karşı oynayamıyoruz. Bizi Gareth Bale de ezdi biçti dövdü. Bir Fransa bir de Gareth Bale'in burası karşı oynayacağız. Abi böyle olmalıyız ya. Gerçek hayatta da böyle olmalıydık da olmadı maalesef. Fransa.
O ne? Huu! Arkadaşlar ben bir maç daha yapacağım. Gaza geldim. Almanya'ya. Oha! Oha! Tek kelimeyle oha. Oha. What? He? üç sıfır mı? He? He what? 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 He? Biz şu takıma karşı üç sıfır yendik. Bakın. Biz bunlara karşı üç sıfır yendik. Yanlış görmüyorsam. Ama ya muhtemelen biz yanlış baktık ya. Yok ama gerçekten üç sıfır yendik lan Fransa'yı. Bu takım var ya, şampiyon bile olur arkadaşlar. Gönül takımımız da böyle arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.